Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Geçmişteki viral olan, patlayan, popüler olan videolara bakacağız ve eskilere uçacağız, gideceğiz.
Benim kameram şu şey.
Her açtığımda şu kameranın başkanı. Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Başlayalım.
Değil mi? Ay.
Taşacak.
<laughs>
Ne? Taşacak.
Ha.
Taşacak. Ha, oradaki ı kelimesinin önemi.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için iyi ki doğdun.
Muzaffer abimiz duyuldu attı galiba. Muzaffer bir tık mutlu Muzaffer.
Cuma günü söz söyler misin kardeşim?
İçtiğin soda elmalı, sen olmuşsun elmalı. Hayırlı cumalar.
Bu ne oğlum? Ben de size şöyle güzel bir Ramazan konuşması yapayım. Çok var da ben şimdi aklıma gelmişken yap. Noel Baba'ya bay bay, Ramazan'a hay hay. Oo, bu videoyu hatırlıyor musunuz? Bu iki bin on sekiz iki bin on dokuz civarı.
Kardeş. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi.
Öte tarafta çalış.
Ben de para veriyorum abi sonuçta bu salona.
Tamam verebilirsin eyvallah. Ama ben ben de misafirim burada sonuçta. Ama ben seni rahatsız ediyor muyum antrenman yaparken?
Ben de tehlikeliyim abi. Ben de tehlikeliyim.
Ben de tehlikeliyim abi ha.
Ne gibi tehlike?
Dayım otopark işletiyor, açık otopark.
Hangi otopark kardeşim?
Ulucanlar Göz Hastanesi'nin var abi.
Ha? Kardeşim amcana da dayına da selam söyle o zaman, tamam mı?
Biz böyle kaslı değiliz ama bizim kaslarımız da yer altında.
<laughs>
Gayrimeşru adamım.
Git öteki tarafta. Ne bu şimdi? Ne bu hareket ne?
Sinirleniyorum abi.
Sinirleniyor bak, görüyor musun reis ya? Tehlike formu yer altı bak. Önemli. Ben tehlikeliyim. Şüphesiz. Ahmet'in doğum günü sürprizi.
Oo.
Şurada benim.
Oo, şurada.
Götünden yiyorlar Ahmet'in.
Mehmet'in götünü
Amma. Hadi dur, ikimizin ağzına verelim.
Tamam dayı.
İkimizin karşılığı.
<laughs> Ya bu nasıl bir şey ya? Mehmet'in götünü yediniz yani. Bir de gülüş attılar.
Sodyum metalini ne yapıyorum? Wow. Bak ne kadar büyük atsam bile alev çıkarmıyor, görüyor musunuz? Kokusu kötü.
Eee dokusu... Alev çıkarmadı sonuçta. Hocamız yanlış bir şey demedi yani. Oo, canlı ders zamanlardan.
Presente. Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Carim, Carim.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay.
Canım.
Maalesef.
Nice to know that.
Maalesef. Kadının Türkçe bilmediğini düşünüyordu. O zamanlar öyleydi. iki bin yirmide falan da bu video.
Anladım, anladım.
Gel. Kabul ediyorsun.
Dayı yok.
Gel olsun.
Vallahi bak, sen iyiliğimi yaptın. Ben heteroseksüelim. Benim karı kızla işim olur dayı.
Ya.
Ya dayı git şurada. Rahatla.
Gel sen.
O...
Gel olsun. Gel.
Dayı.
Ya etme gözüm. Gel.
Sen etme. Bana ters dayı.
Ya, gel.
Ya bu nasıl bir insan ya? Kap kapıdaki kurye koyayım. Adam biraz daha ısrar etse çocuk kıramayacak.
Başkanım nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Sen de iyisin inşallah bak.
Sizi çok seviyoruz başkanım benim. Görüşürüz başkanım.
Görüşürüz oğlum.
Makas almayı da unutma daha kral. Yaptı yani. <laughs> Ya bunlar ne ya? Ne bunlar deniyor?
Deniyor mu bu?
Altın çocuğun gümüş olduğu zamanlar.
üç yüz altmış altıncı gün.
Reis ya. Bas bas. Nasıl bir ortam? Artı on eksi on, artı on eksi on, artı on eksi on, artı on. Yüzünde vatan gülüşü be.
Hadir. İki kere iki.
İki kere iki, üç.
Aferin. L iki kere beş.
Kere beş, yedi.
Aferin. İki kere dokuz. Ev granı boş.
<laughs> Geri zekalı ya. Evet, kafayı vurup uykuya devam ediyor. Sadece sigmalarını yapabildiği bir şey arkadaşlar.
Biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
En son ne zaman mektup gönderdiniz?
P T T'ye mi?
Yani.
Bilmiyorum ki, hiç göndermedim.
Hayır, P T T değil, mektup gönderdiniz mi?
Yo.
Bunun nedeni neye bağlısın? Neden yani mektup yerine ne kullanıyorsunuz?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var. Sana hepsi var ya.
<laughs> Hepsi var ya reiste.
Müthiş bir sokuş izliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu sokuş kaçmaz ama canımı çok yaktım be. Sokuş.
Müthiş bir sokuş izledik arkadaşlar. Matematik sınavı da böyle bir sokuş yapıyor bize genel olarak.
Bir köşede bir usta sürekli döner kessin. Yani ben yemiyorsam bile o anda döneri paketleyip garibe gurabaya veririz. Ama evin içinde sürekli döner kesildiğini bileyim. Her an döner yiyebilecek olma lüksü istiyorum çok zengin olunca.
Ayran çeşmesi istiyorum ben. Bunun üstüne kola çeşmesi, ayran çeşmesi, böyle hepsi ayrı ayrı olsun.
Biz aynıyız, ırkçılık yapmayın, lütfen bizden korkmayın. Çocuklar Acı da hissetmeyin, İnsanlar biz aynıyız.
Çocuklar abartmayın.
Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı, Afrika, Nijeryalı, hepinizi seviyorum. Irkçılık olmaz, siyah beyaz Beşiktaş gibi. One love.
Ne alaka oğlum Beşiktaş gibi One Love amına. Bu da bayağı bir patlamıştı. Bu bayağı herkes biliyordur bunu.
Abi ben FIFA oynuyorum. Oyun konsolunda Acun abiyle oyun oynuyorum. Biz gol attık Acun abilere. Abi biri de bana bunu demek ki Acun Bey gol atmayın Acun abi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Abi bak dedi ki bu offside değil mi? Dedim abi oyun, oyun yani hani oyun karar vermiyor mu dedim offside olduğunu. Lan dedi bu dedi offside değil mi bu? Açtı böyle Türkiye'nin en ünlü hakemlerinden birini görüntülü aradı dedi abi dedi bu offside dedi bu.
Ya olacak iş değil Ya ben buna inanırım abi.
Ya inanılmaz ya. İnanılmaz.
Türkiye'nin en ünlü hakeminden aramana gerek yoktu ya. Bu oyun sonuçta harbiden ya.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Bırak bu abi. Döşeyelim abi.
Sınav zamanı bizim max haller.
Döşeyelim abi.
Squid Game cemaat diye yorumluyoruz biz bunu değil mi? Durun! Ben bu oyunu önce
oynadım.
Bakın herkese bir tane çıkıyor. On tane çıkıyor. Bakın sana kaç tane çıkacak bak.
Bana iki tane çıkacak şansım.
İki tane mi çıkacak?
Hayvan çüş.
Çüş çüş hayvan.
Dur lan paranı al paranı paranı geri. Hadi lan bakın.
Paranı geri al diyor ya bir de. Çok uzun soluklu bir video oldu. Yarım saat kayıt olmuş, beni izlemiş olduğun için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden buradan kanala, buradan önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere, bay bay. Aşağıdan abone olmayı ve şuraya tıklayarak abone olmayı unutma.